Sistemin geliştirildiğini açıkladı ama bu sistem de beni çok düşündürüyor aslına bakarsanız. 3 yıl bakanlık bünyesinde staj KPSS'den geçerli not alan adaylar atanırsa eğer deniyor. AKP ne yapmak istiyor? Çok önemli. Çünkü geleceğimizi sadece çocuklarımız, gençlerimiz ve bizim geleceğimiz olduğu için ülkemizin geleceğini ilgilendiren hamleler bunlar. Şimdi Eğitim İş'ten Genel Başkanı Kadem Özbay'la konuşacağız. Sayın Özbay merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar Ülkü Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii AKP'nin Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli dediği bu modele ilişkin tepki sesleri çok fazla yükseliyor. Ve Sayın Özbay her gün bu yeni modele ilişkin yeni bir bilgiye sahip oluyoruz ve biraz daha şaşırıyoruz, biraz daha fazla endişeleniyoruz. Önce isminden başlamak gerek galiba. İsmi çok şey anlatıyor olsa gerek. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile ilgili ne dersiniz bu isme?
Yani ismi zaten ortaya koyuyor. İsmi sorunlu bir kere. Bu bir parti programı. Yani bu tüm toplumu kapsayan bir eğitim programı olamaz. İsmiyle de kendisini tarif ettiği üzere AKP'nin kullandığı Türkiye Yüzyılı sloganı. Ya Ülkü Hanım, şu soruyu sormak lazım yani seyircilerde. Yani yüzyılı ne için kullanırsın? Bir çağ kapanır, bir çağ açılır filan. Şimdi Türkiye Yüzyılı dediğimizde 2023'te, 2024'te bir yüzyılı mı kapattılar? Mesela o kapattıkları yüzyıl içerisinde kullanmadıkları cumhuriyet mi? Bunu mu ifade etmek istiyorlar? Çünkü içerisinde cumhuriyet yok.
Evet.
2023'te biz Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılına girmedik mi? Yani mesela söylem böyle olsa, Türkiye Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı olsa tüm toplumun da aynı şeyi anladığı, uzlaştığı bir şey, bir mutabakat olmaz mı?
Tabii.
Burada Cumhuriyet eksik mi? Peki bu neden Cumhuriyet eksik? Çünkü bir Cumhuriyet alerjisi var.
Bir cumhuriyet alerjisi var ve bunun yansımalarını mı görüyoruz çalışmalarda?
Bakalım programa. Net. Bu Cumhuriyet alerjisinin dışa vurumudur. Başka ne alerjiler var? Bakalım birlikte.
Hı hı.
Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Maarif ne demek? Nerede kullanılıyordu maarif? Yusuf Tekin'in çalışmalarına bakarsak, yazdığı kitaplara bakarsak, kimlerden tez danışmanlığı aldığına, referans noktalarının neler olduğuna, Milli Eğitim Bakanlığı'nda daha bu zamana kadar sendikaları ağırlamayıp, siyasi partileri ağırlamayıp, eğitim konusunda söz söyleyecekleri ağırlamayıp, hangi cemaat ve tarikatları ağırladığına Milli Eğitim Bakanlığı'nda diyorum bakın. Dışarıda zaten görüşmesi ayrı da kimleri ağırladığına bakacak olursak aslında o maarif sözcüğünü kullanmasının da anlamını anlayabiliriz. Çünkü bu Milli Eğitim Bakanlığı burası.
Evet.
Bakın Türkiye Cumhuriyeti Yüzyılı eğitim modeli olsa değil mi? Bir şey anlarız en azından. İsim sıkıntılı zaten.
Cumhuriyet eksikliği, maarif kelimesinin özel olarak seçilmesi, zaten son zamanlarda AKP'nin biliyorsunuz böyle işte Maarif Vakfı, Maarif modeli, bunları sıklıkla kullanıyor. Bu aslında o bilinç altında neyin olduğunu çok net ortaya koyuyor. Sonra içeriğine bakalım biraz.
Çok. Buyurun.
İçeriğine bakalım biraz. Orada bir ortak metin var. Ya bu metin amaçlar. Şimdi eğitim programları, eğitim modeli nedir? Eğitim müfredat dediğimiz şey eğitimin anayasasıdır. Bakın, öncelikle bunu net koyacağız. Eğitimin anayasası demek o toplumdaki tüm yurttaşları ilgilendiren bir konu. O nedenle katılımcı olmak zorunda, şeffaf olmak zorunda. Eğitime dair bilimsel anlamda söz söyleyecek herkesin orada olması lazım. Pilot uygulamaların yapılması lazım. Ya eğitim alanı, eğitim bir sistem diyoruz.
Tabii.
Bir deneme tahtası falan değil yani. Şimdi bu zamana kadar 3 defa köklü değişiklik, 18 defa sistem üzerinde değişiklik. Yaptıkları yamalara bakarsak onlarca defa sistemde değişiklik. Eğitim sisteminin başı dönmüş durumda. Şimdi bu geçmişin hesabını kim verecek? Eğer diyelim ki hadi bunun doğru olduğunu kabul etsek, o zaman AKP'nin yine bu 21 yılda yaptığı eğitimde oynamaların da hesabını vermesi gerekmiyor mu? Kaldı ki aslında her bir seferinde daha da geriye götüren ne oluyoruz biliyor musun Ülkü Hanım? Ya diyoruz ki bu ülkede artık ya daha kötü ne olabilir ki diyoruz. Adamlar diyor ki al daha kötü bu olabilir.
Evet, evet. Şimdi Sayın Özbay, bu 3 yıl önce İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde bulunan 47 sayfalık AKP propagandası.
Yani
O zamanlar da haberleştirilmişti, gündeme getirilmişti ve 3 yıldır okutulan o kitapta 8. ve 12. sınıf kitaplarında AK Parti'nin kurucu genel başkanı kim? Türk siyasi hayatında ilk defa tek başına iktidara gelen ve hakkında kapatılma davası açılan parti hangisi gibi sınav sorularına da yer verilmiş. Şimdi dediniz ya daha fazla ne olabilirdi derken Türkiye Yüzyılı Maarif modelini gösteriyor AKP bize.
ki bu çerçeve programın üzerine göreceksiniz ki basılan kitaplarla maalesef ki böyle devam ederse bu daha kötüsünü de göreceğiz. İşte o kitapların içerisindeki örtük mesajları da göreceğiz. Çocuklara hangi örtük mesajların verilmek istendiğini ve açık açık sizin söylediğiniz gibi böyle örneklerin daha fazlasını da göreceğiz. Neye alerjileri olduğunu söylediğimizde bir de Cumhuriyet yok dedik. Bir ortak metin var. Bakın Milli Eğitim Temel Kanunu var. Milli Eğitim Temel Kanunu'na aykırı bir şey yapamaz Milli Eğitim Bakanı. Anayasaya aykırı bir şey yapamaz Cumhurbaşkanı. Ama biz ülkede şuna alıştık artık değil mi? Anayasayı yok sayan bir anlayış. Şahsım devlet anlayışı. Anayasa Mahkemesi karar veriyor. En son 1 Mayıs'ta yaşadık. Tanımıyoruz.
Evet.
Kanun hükmünde kararnamelerle ülkeyi yönetmeye alışmış bir anlayış. Milli Eğitim Bakanlığı da onun göstergesi işte. Milli Eğitim Bakanlığı da kanun hükmünde kararnamelerle ülkeyi yönetmeye alışmış AKP iktidarının tam da bir benzeri. O nedenle ben Yusuf Tekin için bana sorduklarında yine Tele1'de sormuştu, Tuncay Bey sormuştu. Demişti ki yani bir kelimeyle nasıl anlatabilirsiniz demişti. Biçilmiş kaftan demişti.
Yani AKP'nin nasıl bir nesil yetiştirmek isteğini bütün cüretiyle yerine getirmeye çalışacak bir kişi. Yoksa Cumhuriyet'in bir Milli Eğitim Bakanı Cumhuriyet'in devrimlerini okumuş olsa, gerçekten anlamış olsa tarikat ve cemaatlere STK der mi?
Evet.
Tarikat ve cemaatlere STK diyen bir anlayıştan çağdaş bir eğitim programı beklenir mi? Ve Milletin temel kanununda ve anayasada nasıl bir nesil yetişmesiyle ilgili bir tarif var değil mi? Atatürk ilke ve devrimleri. Metnin içerisinde bir kere Atatürk geçmiyor. O nedenle diyorum ki Ülkü Hanım, Türk insanının bir özelliği vardır. Parayı ışığa tutar, içerisinde Atatürk görmezse bu para sahtedir der.
Ama işte bunu anlatmak, sizin anlatmanız, bizim anlatmamız da çok önemli. Çünkü evet, 1 milyon aşkın kez indirildi, incelendi diyor Sayın Bakan. Yine 45 binin üzerinde görüş bildirildi deniyor diyor. Hani mutlu bundan ama yayınımızda izleyicilerimiz de emekli Amiral Cem Girdeniz'in paylaşımını izleyicilerimize aktardım. Siz duyabildiniz mi Sayın Kadem Özbay bilmiyorum. Mavi Vatan doktrinin sahibi Mavi Vatan Milli Eğitim Müfredatı'nda. Diyor ki Milli Eğitim Müfredatına girmesi nedeniyle tebrik edenler var. Onlara sevinemediğimi söylüyorum. Çünkü aynı müfredatta Türk devrimi yok. Şeyh Said ayaklanması yok. Kubilay Menemen kalkışması yok. Köy enstitüleri yok. Kemalizm yok. Atatürk'ün felsefesi yok. Kısacası Atatürk ve Cumhuriyet'in özü yok. Onların olmadığı bir öğretide Mavi Vatan'ın olmasının önemi yok. Asıl olan Cumhuriyet ve Atatürk'tür ve çocuklarımız, torunlarımız da onlara sahip çıkmalıdır. Bu ikili ana vatan demektir. Yani Cumhuriyet ve Atatürk. Ana vatanın zayıfladığı ortamda mavi vatan içimize sinmez. Ana vatan, Cumhuriyet, Atatürk zayıflatılmaya mı çalışılıyor? Çocuklarımıza öğretilmeyerek, yok sayılarak, yer verilmeyerek.
Şimdi tam da bu. Altına imza atılır bu sözlerin. Tıpkı anayasa değişikliğinde maalesef ki toplumun bir kesimi yetmez ama evet yanlışına düştüğü gibi çok net tarif edilmiş aslında. Yani mavi vatan tarifi tamam, aldık, kabul ettik. Ama ana vatan, ama cumhuriyet, ama Atatürk, ama yurttaşlık bilinci, özgür iradeli insanlar, toplumla buluşan bir nesil, çağı yakalayan bir nesil, çağın tuttuğu ışık, bunların hepsi yok sayılmışken içerisinde bir iki tane ya erdemli insan, evrensel anlamda erdemli, evrensel anlamda ahlaklı insan yetiştirilmesine kim hayır der?
Evet. Hı hı.
Ama şuna bakalım, o nedenle diyorum, içerisinde Cumhuriyet'in, Atatürk'ün, yurttaşlık bilincinin, bilimin olmadığı bir müfredat denilen eğitim öğretim programı Türkiye Cumhuriyeti'nin eğitim müfredatı programı olamaz. Bunu çok net koyacağız.
Evet.
O nedenle bakın 1 milyon kere
Sayın Özbay, çok özür diliyorum, böldüm tabii ki ediniz ama biraz sonra bir bağlantımız olabilir.
Devam edeyim mi?
Ekrana bir canlı yayın da getirebiliriz.
Evet.
CHP DEM Parti görüşmesine ilişkin. Buyurunuz efendim.
Evet. Yani o nedenle bunun içerisine teknik detaylara takılmak, hani söylüyorlar işte burada ne eksik bize söyleyin. Şimdi sen çıkacaksın kamuoyuna diyeceksin ki 10 yıllık bir çalışma. Benim 2018'de bakanlıktan ayrılmıştı. Demek ki ayrıca yine çalışmaya devam etmiş. Ona bir ajanda vermişler. 10 yıllık bir çalışma diyorsun. Bir haftada değerlendir diyorsun binlerce sayfayı. Burada amacın zaten olmadığını herkes görmeli.
Evet.
Usul ve esas açısından sorunlu. Türkiye'nin en büyük sendikalarından biri Eğitim İş'te bu konuda hiçbir fikir alışverişi yok.
Evet.
O nedenle tümden reddedilmeli. Öncelikle burada.
Sayın Özbay, sizin zamanınız uygunsa efendim bu açıklamayı birlikte dinleyelim. Birkaç sorum daha olacak size sonrasında çünkü. Sürdüreceğiz ama Eğitim İş-Sen Genel Başkanı Kadem Özbay yayınımızda. Sayın Özbay, teşekkür ediyorum. Beklettim sizi.
Evet, devam edelim isterseniz kaldığımız sorunuz.
Tabii. Tabii kaldığınız noktadan tamamlayacaklarınız olacak ama bir de yeni öğretmenlerle ilgili de Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni girişimleri var. Onu da size sormak istiyorum Sayın Özbay. Yeni bir çalışma, 3 yıllık bir stajdan bahsediyor Milli Eğitim Bakanı. Bir de bu konuyu ekleyelim. Zira eğitimde müfredat tartışmaları sürerken bir de böyle bir yeni sistem çalışması söz konusu.
Evet, yani birincisi eğitimin bir amacı vardır. O amaç da şu: nasıl bir birey yetişecek ve nasıl bir toplum inşa etmek istiyorsunuz? Bu öğretim programları, hazırlanan bu müfredat maarif modeli dedikleri model, eğitim öğretim modeli aslında bir parti programıdır dedim ve AKP'nin Cumhurbaşkanı'nın sıklıkla söylediği nasıl bir neslin yetiştirilmek istendiği burada ifade ediliyor. Burada bir yurttaşlık yok. Burada özgür iradeli insan yok. Bu bir kere bunun çok net tespitini yapmak lazım. Ve usul ve esas açısından sorunlu olduğunu, sürecin içerisine eğitim bileşenlerinin dahil edilmediğini, o nedenle böyle anayasa tartışmalarında olduğu gibi hani böyle yetmez ama evet hatasına düşenler de olmuştu. İçerisinde birkaç süslü kelimeyle, işte birkaç böyle olumlu ifadeyle buna evet demek ya da dur şurasını tartışalım, yalnızca burasını düzeltelim demek çok büyük bir yanlış olur. Bu bir dayatma. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin eğitim programı olamaz. Diyor ya, toplumun geniş kesimlerini kapsıyor. Ülkü Hanım sizi kapsıyor mu?
Hayır.
Beni kapsamıyor mesela.
Beni de kapsamıyor.
Evet, Türkiye'nin en büyük sendikalarından biri hiçbir üyemizi ve ailesini kapsamıyor. O nedenle demek ki kapsayıcılıktan uzak, katılımcılıktan uzak bu şekilde bir eğitim programı olmaz.
Evet.
Bu öğretmenlerle birleştirecek olursak öğretmenlerin mesleğine de hakaret. Çünkü öğretmenin fikri yok ortada. Bu müfredatları kim uygulayacak? Öğretmenler uygulayacak. Öğretmenler nerede yetişir? Üniversitede. Üniversitelere de hakaret.
Değil mi?
Yine gerçek, yani öğretmenlik mesleğinin itibarı Cumhuriyet tarihi boyunca hiç bu kadar ayaklar altına alınmamıştır.
Şimdi bir Milli Eğitim Akademisi kurulacak diyor Bakan Tekin.
Hiçbir konuda. Evet.
Çalışmalar bu yönde.
Oraya bak.
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın böyle bir yetkinliği yok. Yani böyle bir görevi, böyle bir sorumluluğu yok. Üniversitelere hakaret bu. Üniversite dediğimiz kavram nedir orada? Eğitim bilimlerinde, eğitim fakültelerinde orada akademisyenler, bu işin uzmanları öğretmen yetiştirmeye çalışıyor.
Evet.
Ve 12 yıllık eğitiminizin üzerine en az 4 yıl, 5 yıl üniversitede bu eğitimi alıyorsunuz. Eğitim bilimciler, bu alanın uzmanları sizleri birçok sınava tabi tutuyor ve uygulama da yapılıyor. Ülkü Hanım, ben matematik öğretmeniyim. Biz okullara gider ders anlatırdık.
Tabii.
Profesöründen doçentine birçok akademisyen bizim o dersi anlatıp anlatamamamızı dinlerdi. Yani şimdi bu kadar akademisyen, bu kadar üniversite, gençlerin bu kadar emeği, bunların hepsi yok hükmünde, yetkilisi olmamasına rağmen Milli Eğitim Bakanı diyor ki tamam, üniversiteyi bitirmiş olabilirsin. KPSS engeli koydum, onu da geçmiş olabilirsin. Önüne bir de mülakat koydum. Yani kayırmacı bir sistem yaptım. Kendi de bir torpil mekanizması olduğunu itiraf etti. Mülakat gibi. Şimdi bir şey daha koyacağım diyor. Ne? Bunun amacı ne aslında biliyor musunuz? Biliyorlar ki mülakatta da ya da KPSS'de bir şekilde bunu geçebilen insanlar oluyor. Ama eğer kendi denetimlerinde sözde eğitim dedikleri, staj dedikleri böyle bir akademi kurarlarsa bir günden, bir saatten daha fazla o insanlarla aynı ortamda bulunup o insanları daha küçük kendilerince uygun elekten geçirmek. Yani liyakat değil, daha çok sadakatin kimde olduğunu tespit etmek. Yani aslında AKP o şahsın devlet anlayışı bugün kendini devletin yerine koyuyor. Siyasi partiler devletin sahibi değildir. Milli Eğitim Bakanlıkları okulların, öğretmenlerin, çocukların sahibi değildir. Anayasa ve yasalara göre uyması gereken kurallar vardır. Yani buradaki amaç AKP kendi memurunu belirlemek istiyor aslında.
Hı.
Bunu belirleyebilmek için de önüne yeni engeller, yeni sorunlar koymaya çalışıyor. Bu üniversitelere hakarettir. Bakın bu eğitim modeli tartışılırken de gerçekten üzülüyorum. Bu ülkenin üniversiteleri bilim yuvası diyorsak oradaki eğitim bilimlerinde çalışan dekanlar, görevliler, herkes konuşmak zorunda. Ya anayasa tartışılıyor, hukuk fakültelerinden ses çıkmıyor. Sağlıkla ilgili bir şey tartışılıyor, tıp fakültelerinden ses çıkmıyor. Binalar yıkılıyor, depremde insanlar ölüyor, mühendisliklerden, mimarlık fakültelerinden ses çıkmıyor. Bakın aydın insanın bir sorumluluğu vardır. Aydın insan mum gibidir deriz ya. Yanar etrafını aydınlatır. O arada da kendinde de muhakkak bir şeyler gider. Cumhuriyet'in aydınları, Cumhuriyet'in sanatçıları, Cumhuriyet'in basın yayında görev alanları, gazetecileri susamaz. Susamayız yani. Bu dayatmalara, bu keyfiliğe izin veremeyiz yani.
Ve susulmamalı da.
O nedenle bu süreçte eğitime, eğitim emekçilerine gerçekten saygısızlık, itibarsızlaştırma her geçen gün daha da artmıştır. Eğitime, çocuklarına ve geleceğine sahip çıkmak isteyen herkes. Ülkü Hanım, biz bir imza kampanyası başlattık.
Buyurunuz, buyurunuz.
Sizden de destek istiyorum.
Tabii ki.
Bu imza kampanyasına imza verelim. Bu müfredat Tümden geri çekilmeli. Tümden geri çekilmeli. O teknik detaylara asla takılıp yetmez ama evet hatalarına düşmemek lazım. Geri çekilmeli, süreç gerçekten eğitimin tüm bileşenlerine işletilmeli. İmza kampanyasında Eğitim İşi sayfasından ulaşabilirler.
Hı hı.
Bakın bakan talimat verdi. Şu anda okul müdürlerine kendilerine güzelleme yapması için uğraşıyor. Yani o kadar çaresizler aslında. Diyor ya şu kadar kişi girmiş filan. Çünkü girin diyorlar. Oraya olumlu şeyler yazın diyorlar. O nedenle biz bu topladığımız imzalarla 8 Mayıs Çarşamba günü saat 13'te Milli Eğitim Bakanlığı önünde olacağız.
Evet, bu çağrıyı da duyuralım.
Şimdi yazılı olarak da bildireceğiz.
Hı hı.
Bakanı, bakan yardımcılarını, Cumhuriyet kurumlarının, eğitim kurumlarının sorumluluğuyla Cumhuriyet'in eğitim çalışanlarını karşılamaya davet ediyoruz.
Peki.
Topladığımız imzalarla ve hem bu taslaktaki ana hatlarda sorunlarda hem de Cumhuriyet'in eğitim programı çerçevesiyle birlikte 8 Mayıs Çarşamba günü önünde açıklama yapmak için değil, bakana direkt bu tespit ettiklerimizi iletmek için ve imzaları sunmak için orada olacağız.
Bu çağrınız da çok önemliydi Sayın Özbay.
Herkese
Eğitim İş'in internet sitesinden, sayfasından ulaşabilirler. İmza desteğinize ihtiyacımız var diyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. 8 Mayıs'ta da Milli Eğitim Bakanı'yla olacaksınız anladığım kadarıyla. Tüm bu imzalarla birlikte belki de bu gerçekliğin yansımasını Milli Eğitim Bakanı da görmüş olacak diye umuyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun size de.